İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Java derslerine devam ediyoruz. Basit anlatımlı, kolay anlatımlı Java derslerinde şimdiye kadar 8 ders yaptık arkadaşlar. Bakıyorum 56. derse kadar gelmişiz. Bugün de 3-5 ders veyahut da 5-10 ders yapıp Java'da ilerlemeyi sürdüreceğiz arkadaşlar. Umarım kolay anlaşılıyordur. Bütün kuralları elden geldiğince tane tane anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen çalıştığımız geliştirme ortamına dönelim. Arkadaşlar, geliştirme ortamı olaraktan Eclipse IDE'yi kullanıyorum. Eclipse IDE'de ikinci fazla Java Startup 2 diyerekten bir paketi başlatmıştım. Bu pakette 55. dosyaya kadar 54. dosyaya kadar anlatmışım. 55. dosyadan itibaren devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki örneğimiz do while döngüsü içerisinde Java break ifadesine break statement'ın kullanılması arkadaşlar. Break statement şöyle bir özelliği vardı. Kendi break ifadesi ekranda görüldüğü andan itibaren ve de derleyici bunu gördüğü andan itibaren ondan sonraki satırların yapılması duracaktı arkadaşlar. Break o anda programı durduruyor arkadaşlar. Tabii break'ten sonra bir noktalı virgül de var. Şimdi programa bakıyorum. Burada Java do while döngüsü içerisinde kullanım dediğine göre bir do while döngüsü kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Do ve while şöyle gösterebilirim. Do while döngüsü. Şuradan dalgalı parantezden şuraya kadar. Arkadaşlar şu dalgalı parantez içerisine aldığım konu do while döngüsünün içerisinde yapılacak işlemleri gösteriyor arkadaşlar. Yani şu dalgalı parantez şuradan şuraya kadar etkili. Bu gerçekleştirilecek olan işlemleri gösteriyor. Ancak while döngüsünün içerisinde bir kontrol ögesi var arkadaşlar. O da i denilen değişkenin ondan küçük olması durumu. Yani while iken demek arkadaşlar i değişkeni ya da i sayıcı 10 veya 10'dan küçük iken bu gerçekleştirecek. Bu yapılacaktır. Yani perform edilecektir arkadaşlar. Peki bu i döngü i sayacı içinde başlangıçta do'nun hemen bir satır üzerinde int i eşittir 1 diyerekten bir değer vermişim. İlk değer vermişim bunu arkadaşlar. Java'da hatırladığınız gibi çift taksim işareti şu şekilde çift bölü işareti açıklamalar yapılması için bir anahtar sözcüktür. Bu çift anahtar şu şekilde yaptıktan sonra çift Bunlar kale alınmayacaktır arkadaşlar işlem esnasında. Şimdi diyebilirim ki şu döngü içerisinde i 1'den 10'a kadar ilerlerken 1, 2, 3, 4 için her şey düzgündür. Çünkü i eğer i eşittir 5 ise dediğinde şuradan şuraya kadar olan kısım gerçekleştirecektir. If döngülerinde eğer parantez içerisindeki koşul var ise, yani koşul sağlanıyorsa arkadaşlar, hemen ondan sonraki ilk blok gerçekleştirecek, ilk blok uygulanacak demektir arkadaşlar. Eğer şu koşul gerçekleşiyorsa. Nedir bu koşul? İ'nin 5'e eşit olması koşuludur arkadaşlar. Demek ki koşul gerçekleşmediği sürece ne olacak arkadaşlar? Bunun dışındaki kısım gerçekleşecek arkadaşlar. Bunun dışındaki kısım yazılacak. Yani system out print line i diyecek. Yani 1, i 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. Burada nereden biliyoruz i'nin 1, 2, 3, 4 diye gideceğini? Hemen altında i'nin bir arttırılması söz konusu. Yani i sayacının arttırılması söz konusu. Peki bu döngü şuradan şuraya kadar olan döngü çalışıyor diyelim. Peki i 5 olduğunda ne olacak arkadaşlar? Demek ki şuraya kadar 1, 2, 3, 4 yazdırıldığını görüyoruz arkadaşlar. I 5 olduğunda bu koşul gerçekleşeceği için, yani i'nin 5 olması durumunda şu blok gerçekleşeceği için bu blok içerisinde ne diyor arkadaşlar? İ'yi 1 arttır diyor ve de bundan sonra break diyor. Burada program döngüsü duracak diyor. Yani i 5 olduktan sonra i'yi 1 artacak, art 6 olacak ve de burada kapanacak, bitecek arkadaşlar. Aslında şuraya bir tane daha system out print ln yazaraktan i'nin şu andaki değerinin 6 olduğunu gösterebiliriz arkadaşlar. Print ln i diyorum. Bunun şu anda bunu en sonunda printle baktığımızda bunun 6 olduğunu görüyoruz ve 6 iken bitecek arkadaşlar. Bunu da şimdi çalıştırdığımda bakın 4'e kadar yazdırdık arkadaşlar. 5 olduğunda Bir şey yapmadı. Bir artırdı. 6 oldu. 6 olduktan sonra bu yazdırıyoruz ve de break oluyor arkadaşlar. Bundan sonrası devam etmedi. Aslında şunu ben ekstradan gösterdim. Normalde örneklerde böyle bir şey gösterilmez. Fakat bu arttırdıktan sonra i değerinin 6 olduğunu bu şekilde göstermiş olduk. Peki 7, 8, 9 için koşullar neden gerçekleşmiyor? Çünkü 5 bir kez buradan 6 olup da çıktıktan sonra break ettikten sonra şunun dışına çıkamıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki etki alanı şuradan şuraya kadar. Buradan break'ten dışarıya bir atlama yok. Bu da ancak i'nin 5 olması koşulunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu da do while döngüsüne içerisinde kullanmaya dair güzel bir örnektir arkadaşlar. Bir sonraki örneği göstermek istiyorum sizlerle. Burada da Java içerisinde switch denilen ifadenin, yani birden fazla seçenekli ifadenin kullanımına dair bir örnektir. Burada da şöyle diyebilirim. Burada sayı olaraktan number 20 diyorum ve de daha sonra bu switch diyerekten number'ı karşılaştırıyorum arkadaşlar. Burada şunu birbirini tutuyor olması lazım. Bu mühimdir arkadaşlar. Daha sonra switch bir anahtar sözcüktür. Bunu dedikten sonra şu dalgalı paranteze bakayım nereden nereye kadar devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şuradan şuraya kadar devam ediyor. Yani switch ile ilgili karşılaştırmalar case durumu, yani case durum demektir arkadaşlar. 10 için, 20 için, 30 için sorgulanıyor. Her seferinde burada da işte 10'dur, 20'dir, 30 diyerekten o seçenekle ilgili bir print ettiriyorum, bir metin yazdırıyorum arkadaşlar. Ve hatta burada başka bir işlem de yapılabilir. Ta ki onunla ilgili işlemler şunlar olabilir arkadaşlar. Şu iki nokta üst üsteden şuraya kadar olabilir. Her birisine break diyoruz. Çünkü 10 işlemi 10 ise karşılaştırmadan sonra bunu sona ermesi lazım. Mesela burada sayımız 20. Number 20 olarak tanımlamışız. Eğer 20 ise şunu yap diyoruz. Burada birkaç satırda olabilir mesela. Burada başka bir şey daha yaptırmak, bir şey de artırılmasını da isteyebilirdik. Fakat nihayetinde eninde sonunda buraya bir break anahtar sözcüğünü koymak zorundayız. Çünkü madem 20 aranıyor, karşılaştırıldığında 20'nin bulunması isteniyor. Dolayısıyla 20 seçeneğinden sonra break koymamız gerekir. Yani özetle switch ifadesinde, switch case ifadesinde ilgili kriter switch'in içerisinde yer alacaktır. Artı her bir case iki nokta üst üste ile belirtilip break ile sonlandırılması gerekiyor arkadaşlar. Case ifadelerinin hepsinde sonlandırılması gerekiyor. Bir istisnadaki o da default ifadesi nihayette artık programın sonuna doğru son olduğu içindir. Burada da bir izah, şöyle bir izah olmuş. Sayı ne 10 ne 20 ne de 30'dur diyerekten bu da bunu da buradan esinlenerekten switch case ifadesini kendinize kullanabilirsiniz. Bunu da çalıştırdığımda 20 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bir de başka örnek de göstermek istiyorum size. 57. Burada biraz daha bir somuta indirgemek istedim. Ay örneğini bulmak şeklinde bir özel örneğimiz var arkadaşlar burada. Bu da işte birden sayı için yani ayın numarası için, aya karşılık gelen numara için ayı yazdıran, ayın ismini yazdıran switch ifadesiyle bir program örneği bu arkadaşlar. Burada bakıyorum mesela ay olaraktan 7. 7. Ay değişkenine 7 tayin ediyorum arkadaşlar. Değişken tam sayı olduğu için de integer diyerekten bunu vurulmak gerekiyor Java'da arkadaşlar. Ve de ay string'i ya da ayın ismi anlamında tırnak içerisinde boş olaraktan şunu başlangıç olaraktan bir değişken tayin ediyorum arkadaşlar. Ama bu şu anda boştur. Yani 0 byte'lık uzunlukta bir değişkendir. Burada switch case ifademi koruyorum arkadaşlar, yerleştiriyorum arkadaşlar. Burada 12 ay söz konusu olacaktır. Birden 12. aya kadar ve de söz konusu 7. ayın Temmuz ayına karşılık geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla her bir ifadede case 1 dediğinde eğer ay 1 ise, yani şuradaki sayı 1 olsaydı month string denilen değişken 1 ve January, Ocak şeklinde olacaktı. Eğer 2 ise 2'ye karşılık gelen February, böyle bir eşleştirmeli 12 dallanmalı bir switch case ifadesi kuruyorum arkadaşlar. Burada da bir kez daha yinelemek gerekirse her bir durumdan sonra, case'den sonra yapılan işlemi belirtiyorum ve de arkasından break kullanmak durumundayım arkadaşlar. Break bir sonraki satıra kazara geçmesini engelleyici bir anahtar sözcüktür. Peki en sonda default'u kullanıyorum. Default'ta da tabii 1 girilebilir, 0 girilebilir, 0 girilebilir, 13 girilebilir veyahut da eksi bir sayı girilebilir. Bu durumda da ekranda invalid month, yani geçersiz bir ay numarası sayısı girdiniz diyerekten ekranda bir şey yazdıracaktır arkadaşlar. Burada 12 tane, 13 tane karşılaştırma bittikten sonra ekranda verilen numaraya karşılık gelen ay ismi yazdırılacaktır. O da system out print line metodunu çağırıyorum. Onun da argümanı month string. Month string neydi? Burada month string başlangıçta tanımladığım ve de içerisine ayın adlarını yerleştirdiğim ifadedir arkadaşlar. Bunu da çalıştırdığımda Java uygulamasıdır bu. Temmuz karşılık, 7'ye karşılık Temmuz karşılık geliyor. Bunu da buradan görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki 58 numaralı dosyaya giriyorum. Burada da sesli harf ya da sessiz harflerle ilgili bir program örnekçi göstermek istedim burada arkadaşlar. Vowels biliyorsunuz sesli harf demektir. Kalın sesli, ince sesli şeklinde Türkçe'de 8 sesli harfimiz var. Consonant da sessiz harf anlamında. Mesela B, C, D, F, G, yumuşak G, Q, P, Q, R, bu şekilde bunlar da sessiz harfe giriyor arkadaşlar. Şöyle bir program yazdık. Char diyerekten O harfini tanımlıyorum arkadaşlar. O harfini karakter içerisinde karakter olduğunu belirtmek üzere char ch diyorum. Burada bu bir karakter işlemi görecektir arkadaşlar. Burada yine switch case ifademi kullanıyorum. A, E, I, O, U, ondan sonra bunların büyük harfleri şeklinde bir karşılaştırma silsilem var arkadaşlar. Burada girmiş olduğum şurada yazılı olan O harfinin sesli harf ya da sessiz harf olup olmadığını bu karşılaştırmalardan bakacak arkadaşlar. Dolayısıyla buradan O harfine karşılık gelen bir şu var buradaki gördüğünüzde vowel yazacak ekrana arkadaşlar. Yani bu bir sesli harftir anlamında. Sonra da eğer ki bunlardan birisi değilse, yani Y ise veyahut da B ise burada consonant yani sessiz harf diyerekten ekrana yazacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada büyük harf O olduğu için büyük harfle ilgili şu kısımdaki dallanmaya geldiğinde vowel yazacak arkadaşlar. Bunu da çalıştırdığımda vowel yazdı. Bu örnek bakın karşılaştırmanın ille de bir sayıda ilgili olmadığını, bunun bir karakter de olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani case 10, case 20 yerine bu case tırnak içerisinde A karakteri dedim. Bu da mümkündür arkadaşlar. Bu da switch case ifadesine başka bir bize sunduğu olanaklardan bir tanesidir arkadaşlar. Bir tane daha örnek göstereyim. Burada da continue ifadesine bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Continue devam et anlamındadır. Bir anlamda break'in karşısı ve de tam karşısı bir zıttı bir komut olaraktan düşünebiliriz arkadaşlar continue'yu. Continue de koşul sağlandığında hiçbir şey yapılmadan işlemin devam etmesi istenmektedir arkadaşlar. Continue zaten İngilizce'de devam et anlamındadır. Bunun daha somut örneği burada size göstermek istiyorum. Döngülerde döngü için şöyle bir örnek seçtim arkadaşlar. Bir for döngü var burada. For döngümün etki alanı nereye kadar arkadaşlar? Şuraya kadardır. Bunu nereden biliyorum arkadaşlar for döngümün etki alanını? Bu şu dalgalı parantezden şuraya kadar. Başka bir Şuraya kadar arkadaş. For döngümün etki alanı şuraya kadardır. Diğer dış döngü ise en dıştaki şu tanımlamaya karşılık geliyor. Şimdi bu neden mühimdir arkadaşlar? Zira for döngüsünün içerisindeki koşul gerçekleştiği sürece bu altındaki işlemlerin hepsi yapılacaktır arkadaşlar. Bu döngünün dalgalı parantezin etki alanındakilerin hepsi gerçekleşene kadar. Yani i 1'den 10'a kadar, 10'da dahil olmak üzere birer birer artırılırken bu for döngüsünün yapısıdır. Bakın noktalı virgülle ayrılmış. Şuraları da gösteriyorum. Yani int i dediği sayaç birden başlayaraktan, yani 1, 2, 3, 4, 5 sayılarını alacaktır. Her seferinde bu dalgalı parantezin içi gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Her seferinde bu yürürlüğe giriyor. Fakat şurada bir if döngüm var. If döngüde bir karşılaştırma yapıyor arkadaşlar. Eğer if i 1, 5 ise, yani 4 olduktan sonra 1 artırılaraktan 5 olduğunda continue diyerekten bir ifadeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Demek ki 5 geldiğinde bu devam edecek. Devam etmesi demek ne demektir arkadaşlar? Hemen madem şu döngüden çıkacak fakat hala biz şu döngünün içerisinde olmayı devam ettiriyoruz. Öyleyse bu 5'ten sonra 1 arttıracaktır arkadaşlar. Yani 4 olduğunda yazdırılacak. 5 olduğunda buraya geliyor. Yazdırma işlemi henüz olmadan devam ediyor. Ve de döngü dışına çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 1'den 10'a kadar sayılar yazdırılırken 5 yazdırılmayacak ve de 10 da dahil, 9 da dahil, 10 da dahil yazdırılacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlerle şöyle çalıştırayım, kodu çalıştırayım, beraber görelim. Bakın 1, 2, 3, 4'e geldik. 4'e kadar yazdırıldı. Hatta 5 de yazdırıldı diyorum. Fakat 5'e geldi, 5 yazdırılmadı pardon. 5'e geldiğinde burada continue ifadesi karşılaşıldığında yazdırılmaksızın dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 6'dan itibaren döngü tekrar 10'a kadar devam ediyor arkadaşlar. 60 numaralı dosyayı da göstereyim. Bugünkü dersi burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. 60 numaralı dosyamda bu da aynısı olmuş arkadaşlar. Madem öyle bir tane daha görebiliriz. Bir tane daha yapabilirim. Burada da continue ifadesinin iç içe döngülerde kullanılması söz konusu arkadaşlar. İç içe döngülerde kullanılması dediğim iki tane for döngüsü var arkadaşlar. İç içe döngü denildiğinde for döngüsü var. İlk döngünün sayacı i'dir arkadaşlar. İ eşittir 1'den 3'e kadar ve de birer birer artırılıyor. Demek ki şu döngü en dıştaki döngü diyoruz buna arkadaşlar. En dıştaki ilk döngü.
3 kez gerçekleşecek demektir. Yani 3 kez icra edecek demektir. Şuna baktığımda, şunu tıkladığımda ta etki alanı şuraya kadar geliyor. Demek ki şöyle diyebilirim. For döngüsünün en dıştaki döngü şuraya kadar etkili. Peki şuraya geldiğimde arkadaşlar bu döngü icra edilirken içerideki başka bir tane daha döngü var. Bu ikinci döngünün sayacı J'dir arkadaşlar. J de 1'den 3'e kadar 3 kez tekrar edecek arkadaşlar. Dolayısıyla bunun da şu dalgalı parantezi etki alanına baktığında bunun da etki alanı şudur arkadaşlar. Demek ki en dıştaki döngü 1, 2, 3 diye sayarken, örneğin 1 sayarken içerideki J sayacı 1, 2, 3 diyerekten sayacak arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 1, 1, 2, 1, 3, ondan sonra 1, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3 şeklinde 3 kere 3, 9 kez icra edilecek. Her şey yolunda giderse arkadaşlar. Böyle bir iç içe döngüde. Nereden biliyoruz? Birer birer artırılıyor. 1 dahil, 3 dahil. Aynı şekilde J'de de 1 dahil, 3 dahil. Dolayısıyla 3 kere 3, 9 kez icra edilecek. Ancak şöyle bir karşılaştırma var burada arkadaşlar. Mantıksal bir karşılaştırma var. Burada da eğer i eşittir 2 olduğunda ve şu mantıksal V demektir arkadaşlar. Ve J eşittir 2 olduğunda demek ki özel bir durum karşısında bir şeyler yapmamız isteniyor arkadaşlar. Continue diyoruz arkadaşlar. Continue. Yani burada hiçbir şey yapmadan devam et. Bir sonraki adımda sayaçları gerekiyorsa arttır ve de devam et anlamında yazıyoruz arkadaşlar. Ve de hemen bu continue ifadesinin etki alanını çıkarttığımız, kapattıktan sonra ekranda i yaz artı bir boşluk bırak. Ondan sonra J'yi yaz, J harfini yaz diyoruz. Dolayısıyla ekranda 1, 1, 2, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 3, ondan sonra 2, 1 yazacak. 2, 2 yazmadan bu kez 2, 3'e geçecek arkadaşlar. Bunu çalıştırdığımızda şöyle görüyoruz. 1, 1, 1, 2, 1, 3 icra ediliyor. 2, 1 icra ediliyor arkadaşlar. 2, 2 kritik bir değerdir. 2, 2 geldiğinde burada yazılmıyor. Çünkü o komut o noktaya kadar gelmiyor arkadaşlar. 2, 2'ye gelindiğinde şu kıyaslama yapılıyor. Eğer i 2 olduğunda ve j 2 olduğunda şu koşul gerçekleşiyor demektir. Yani ikisi de evet true true ifadesini veriyor. True and true, true'yu veriyor. Öyleyse continue. Hiçbir şey yapmadan devam et. Öyleyse 2 2 yazmıyor. Fakat continue'den sonra parantezin, dalgalı parantezin dışında hala bu sayaç devam ettiği için bu 2, 3'ü yazacaktır arkadaşlar. Daha sonra bu en dıştaki sayaç 3 olacaktır. İçteki sayaç 1, 2, 3'ü tekrar sayacaktır. Dolayısıyla bu işlemimizin esnasında herhangi bir özel bir koşulu da iç içe nested yapı diyorlar bunlar arkadaşlar. İç içe yapılarda herhangi bir koşul, özel bir koşul durumunda işlemin sona ermesini bu şekilde isteyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Bugün oldukça sayıda, iyi sayıda dosya anlattım arkadaşlar. Böylece Java derslerini de adım adım ilerliyoruz. Bu uzun soluklu bir ders olacak arkadaşlar. Beğendiğinizi, anlaşılmayan bir yer kalmadığını tahmin ediyorum. İnşallah herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Diğer oynatma listelerini de gözden geçirmenizde fayda var diyorum. İlginç dersler olabilir, ilginç programlar olabilir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hoşçakalın. Herkese üstün başarılar diliyorum. Hoşçakalın.